Muğla'da belirli aralıklarla düzenlenen deniz dibi temizliği çalışmasında çıkarılan binlerce ton atık geri dönüşüm merkezlerine gönderiliyor. Bodrum, Marmaris, Fethiye, Datça, Köyceğiz, Ortaca ve Milas ilçelerinde belediyeler ve diğer ekipler tarafından deniz dibi temizliği yapılıyor. Temizlik ve dalış çalışmalarına bölgede bulunan liman başkanlıkları, gönüllüler, öğrenciler, yerleşik yabancılar, sahil güvenlik ekipleri, dalgıç polisler ve sivil toplum kuruluşları da destek veriyor. Gözde turizm merkezlerinden Bodrum'da denize en çok mavi yakışır sloganıyla hayata geçirilen deniz dibi temizliği kampanyası 15 Mart 2015'te Gümüşlük Koyu'nda başladı. O günden bu yana Bodrum Yarımadası'nın çeşitli koylarında deniz dibi temizliği çalışması yürütülüyor. Çalışmalarda denizden kanepe, alışveriş arabası, tekne motoru, akü, cam şişe, teneke kutu, otomobil lastikleri, cep telefonu, televizyon, küvet, klozet, mangal, tekne parçaları gibi çok sayıda malzeme çıkarılması şaşırtıyor. Atıklar geri dönüşüm merkezlerine götürülüyor. Çıkarılan bazı ilginç malzemelerse belediyeler tarafından insanları bilinçlendirmek ve uyarmak için meydanlarda sergileniyor.